Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Malzeme listemiz bir gelsin sevgili arkadaşlar. Evet.
Üzümlü sütlaç,
Evet.
1 çay bardağı pirinç, 3 su bardağı su, süt,
Süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı tarçın ve kuş üzümü, 1 yemek kaşığı nişasta.
1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 yemek kaşığı.
Evet, harikasınız. Bir daha tekrar ediyorum ben sevgili kızlarımızın yerine. 1 çay bardağı pirinç, 3 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı tarçın ve kuş üzümü, 1 yemek kaşığı da nişasta kullanacağız.
Evet, şimdi bugün güzel bir tatlı yapacağız. Sevgili izleyicilerimiz, sütlaçımızı yapacağız. Güzel kızlarımızla beraber yapacağız. Şöyle Sinemciğim, ben sana şöyle canım kaşığı vereyim. Tamam. Şimdi suyumuz kaynıyor. Az bir şey su kullanıyorsun sevgili izleyicilerim. Tencerenizin altına az bir şey su kullanacağız. Şöyle suyumuzu gördüğünüz gibi içine direkt ne yapıyorsun? Öyle pirincimizi atalım. Pirincimizi attıktan sonra pirincimiz çok güzel bir şekilde bir pişmesi lazım. Şöyle piştikten sonra, çünkü siz sütle pirinci pişirirseniz geç pişer veya da pişmeme oranı olabilir. Onun için siz ne yapın? Güzel bir sütlaç yapmak istiyorsanız önce suyla beraber pirincinizi bir haşlayın. Pirincinizi haşladıktan sonra üzerine şekeri ilave yapın. Ondan sonra vanilya ilave yapacağız ve güzelce sütümüzü ilave yapacağız. Kaynamaya devam edecek. Güzelce bir kaynadıktan sonra üzerine 2 veya da 1 yemek kaşığı, artık onun kıvamına siz bakarsınız. Eğer nişasta da kullanmak istemiyorsanız bu sefer ne yapacaksınız? Pirinci biraz daha fazla tutabilirsiniz. Nişastayı kullanmak istemiyorsanız. Hani kendinizi derse biz nişasta kullanmak istiyoruz. O zaman 1 yemek kaşığı nişastanızı suyla güzelce bir açarsınız. Onu da bağlarsınız. Normal çok fazla da koyu yapmayın. Çünkü o durdukça pirinci biliyorsunuz kendine has bir nişastası var. Bırakıyor. Onun için çok aşırı da koyu yapmayın. Ve güzelce bir tatlınız hazırladıktan sonra ondan sonra servis tabaklarını alacağız. Ve servis tabaklarını aldıktan sonra üzerine üzüm ve tarçın ilave yapıp dolaba atacağız ve afiyetle iftar saatinde yiyeceksiniz. Değil mi Sinemciğim?
Evet, çok güzel oldu.
Evet.
Ayrıca nişastayı çok koyduğumuz zaman da tadı da kötü oluyor.
Çok fazla koymayacağız. Sadece kıvamını ayarladıktan sonra yeterli olacaktır.
Evet. Biraz karıştır bakalım.
Şöyle bir karıştır Sinemciğim. Karıştır. Aferin güzel kızıma. Şimdi yok, suyunu tam çekmeyecek.
Suyunu çekmeyecek değil mi usta? Tamam.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, şuna çok dikkat etmeniz lazım. Pirinç kaynarken kesinlikle içine şekeri atmayın. Pirinç tam pişsin, pişme noktasına gelsin, ondan sonra şeker atın. Şeker attığın zaman ne olur? Pirinç çeker, ondan sonra pişmesi biraz geç olabilir. Onun için eğer rahat bir tatlı yapmak istiyorsanız, güzel bir tatlı elde etmek istiyorsanız Şekeri de nişastayı da her şeyi en son atmanız lazım. Şöyle pirinç kendini iyice bir bıraksın. Ondan sonra diğer malzemeleri içine kullanacağız. Yavaş yavaş şu anda bırakıyor kendini.
Evet Sinem, evde zaten çorba karıştırıyor musun? Annene yardım ediyorsun. Şevval de aynı şekilde.
Evet.
O yüzden tenceremizi karıştırmak zor olmayacak.
Şevval'cığım gel o zaman seni şöyle yanıma alayım. Gel canım, öyle durma.
Evet, geç bakalım oraya.
Şimdi içine vanilya ilave yap.
Evet.
Kardeşim karıştırsın. Evet. Hepsini ilave yap. Ne ilave yaptın? Vanilya.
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 Heh, aferin kızıma. Evet, şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle sütü dökebilir misin? İçine. Pirincimiz kendini şu anda bıraktı.
Evet, şöyle. Sen karıştır Sinemciğim. Dök dök Şevval, dök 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 dök.
Evet. Hepsini dökelim.
Aferin sana. Şöyle arkaya koyabilirsin.
Evet. Alayım güzel kızım. Şimdi onlar karıştırsınlar. Şimdi Şevval sen gel benim yanıma. Biz seninle ne yapalım? Nişasta açalım. Değil mi güzel kızım? Şimdi sana şöyle çırpma telini verin. Sen çırpma telini al. Şöyle ben de şöyle bir yemek kaşığı kadar nişastamı gördüğünüz gibi şöyle geniş bir kabın içine aldım. Değil mi Şevval'cığım? Şimdi ben ona az bir şey su vereceğim. Şöyle. Sen de karıştıracaksın. Bak karıştır bakalım. Karıştır. Aferin güzel kızıma.
Evet, korkmayın kızlar ya.
Heh. Korkma.
Korkmayın böyle. Heh. Şöyle bir görelim bakalım marifetiniz nedir?
Güzelce bir şekilde.
Evde gerçekten iş yapıyor musunuz? Bir gösterin bakalım. <laughs>
Evet.
Evet, bu arada sorayım kızlar, gerçi yaz tatilinde bayağı bir oldu. Bir ayı geçti değil mi?
Geçti.
Geçti.
Evet.
Karneler nasıldı?
Benim hepsi 5.
Aferin. Senin Şevval'cim?
Benim de hepsi 5.
Oo, zeki kızlar görüyor musun usta?
Evet, zeki kızlar ve güzel kızlar. Çok da tatlı güzel kızlarımız.
Maşallah. Evet, bu arada Şevval sen Çorumlu muydun? Öyle mi hatırlıyorum ben?
Bak, benim adım Sinem.
Ay Sinemcim,
Karslıyım.
Sinem.
Karslıydın. Sevgili Şevval'cim, Zonguldak.
Ben de Zonguldak.
Evet, Çorum nereden çıktı usta?
Benim kızla Elif'le aynı yaştalar.
Aynı yaştalar mı?
Elif de aynı yaştalar. Elif de 9 yaşında.
Maşallah. Elif kaça geçti?
Elif Nur. O da aynı bu sene 4'e geçiyor.
4'e geçti.
Hı.
Peki kızlar gidiyor muyuz memlekete?
Gidiyoruz.
Kars'a gittin mi?
Gittim.
Evet, nasıl?
Ördek getiriyor musun Kars'tan?
Geziyorum. Orada
Ördek getiriyor musun?
ördek.
Evet. Kars ördeği meşhurdu biliyor musun?
Hayır,
Kaz
Hiç babam bahsetmiyor.
bilmiyordum.
mı ördek mi usta? Kaz değil miydi?
İkisi de meşhur. Kaz da meşhur, ördek de meşhur.
Kaz meşhur değil mi? Hı hı.
Bizim doğuda evet hem ördek hem kaz çok meşhurdur.
Öyle mi?
Tabii evet, ördek de çok.
Evet. Peki Zonguldak'a sen gittin mi Şevval?
Gittim.
Bu sene gidecek misiniz?
Gideceğiz.
Oo, harika. Bayramda burada mısın, orada mısın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Zonguldak'ın neyi meşhur? Kömürü meşhurdu. Ondan sonra neyi meşhur?
Şevval'i meşhur. <laughs>
Kestanesi meşhurdu.
Kestanesi meşhur Zonguldak'ın tabii.
Zonguldak'ın. Evet, ben Bursa'nın diye biliyorum ama demek ama Zonguldak'ın dediğin gibi kömürü öyle değil mi?
Şöyle evet, Zonguldak'ın da var. Evet, kömürü.
Evet Şevval'cim, şöyle ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz.
Şekerimizi de içine ilave yaptık.
Evet Sinem.
<laughs> Karıştırma devam ediyor.
Ya işte ne yapalım, ben bu kadar, benim karnem 5 değildi hepsi ya. <laughs> Senin nasıldı usta?
Şöyle altın.
Benim hiçbir zaman 5 olmadı hepsi.
Benim de öyle, evet.
<laughs> O yüzden adları unutabiliyorum. Sinem'e Şevval diyebiliyorum bazen. <laughs> Evet, hadi bakalım karıştırmaya devam et Sinem Nurcum. <laughs> Evet, hadi bakalım. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz ve karıştırıyoruz. İftar toplantıları yapılıyormuş. Peki sahurda bir araya geliyor mu komşular?
Hayır. Sahurda gelmiyor ama bazen komşumuz Arzu abla bize sahurda geliyor.
Evet, Arzu abla hep geliyor zaten değil mi? Çağırsan her gün gelecek.
Gelir.
<laughs> Evet, sahur toplantıları da çok güzel oluyor. Mahrum kaldık, mahrum. Evet, değiştireceğim, taşınacağım sırf böyle komşuluk yüzünden. Hakikaten ya insan özlüyor yani, apartmana girdiği zaman biri selam versin, komşular arasında muhabbet olsun, davetler olsun.
Siz Somali'ye doğru gidin yani.
Nerede o? Ben sizin de oraya taşınacağım, tamam mı?
Tamam.
Size ben şey yapayım, bir ev bulun bana. Geleyim oraya. Ne güzel komşular birbirine gidiyormuş, iftar yapıyorlarmış, sahur yapıyorlarmış.
Zaten bizim evimizin yanında arsa vardı. Şu anda oraya ev yapıyorlar.
Harika, bitti mi?
Yok, henüz bitmedi.
Tamam, bitince bana haber verecek misin?
Veririm.
Söz mü?
Söz.
Tamam, o zaman Şevval'den haber bekliyorum.
Evet, şimdi kaynadı herhalde.
Sinem.
<laughs> Sinem'den.
Sinemcim, ablan öyle karıştırıyor, sen kusuruna bakma.
<laughs> Ama karıştır diyorsun usta.
Şimdi, <laughs> hayır, isimleri diyorum, isimleri karıştırıyor. Şimdi güzelce ne yaptık? Sevgili izleyicilerimiz, önce pirinçlerimizi güzelce kaynattık. Pişme noktasına geldikten sonra şöyle güzel kızlarımız bugün bize ne yapıyorlar? Güzel bir sütlaç hazırlıyorlar. Üzümlü sütlaç hazırlayacaklar. Şimdi güzelce pirincimizi kaynattıktan sonra üzerine süt, şeker ve vanilyamızı ilave yaptık. Ve nişastamızı şimdi hazırladık.
Kaynıyor sanırım.
Ve nişasta yavaş yavaş verebilirsin.
Evet, kaynamaya başladı.
Şevvalcığım, yavaş yavaş, yavaş yavaş sen de karıştır.
Kaynamaya. Sen de karıştır. Karıştır canım. Sinem Nurcum karıştırsın.
Evet, yavaş yavaş verelim. Kıvamına bakacağız.
Evet.
Evet.
Nasıl kıvamı?
İstersen siz bakın, topak topak olmasın.
Sinem nasıl? Şöyle bakayım. Heh.
Heh.
Evet, tamam. Bence evet yeterli usta. Biraz daha karıştıralım şöyle bir.
Tamam.
Aslında anneannem bizim eve gelince sütlaç yapıyor.
Evet.
Ben nasıl olduğunu bilmiyordum. Nasıl yaptığını bilmiyordum. Bakmıyordum ona. Ama ondan sonra tabii yardım ediyordum da karıştırıyordum.
Evet. Bir de şöyle bir şey oluyor mu? Biz hep yapardık küçükken. Dibini tuttururlardı.
Tencerenin dibi tutuyordu böyle. Gerçi bu tencerelerle bu imkansız artık.
Yok, bu tencerelerle imkansız.
Ve dibini böyle yerdik sütlacın.
Şöyle senin yanına verin. Kızlarımız orada yavaş yavaş doldursun.
Evet. Biraz daha şey yapalım usta. Bir bakın siz isterseniz.
Tabi biraz daha kaynasın.
Bir kaynasın.
Evet, biraz daha kaynasın. Zaten kendi bellidir.
Ondan sonra böyle dibini ne yapardık? Biz kaşıklardık tencerenin. Siz de böyle yapıyor musunuz?
Yok. Ben yapmıyorum.
Yapmıyor.
Yani
Demek ki anneannen dibini tutturmuyor.
ben nasıl bittiğini görmüyorum.
Hayır, servis yapıyoruz ya kaselere. Sonra tencerenin dibinde böyle kalıyor. Biraz dibi tutuyor.
Evet.
Çok da güzel oluyor onun tadı var ya. Hiç yemedin mi?
Ben hayır hatırlamıyorum.
Tamam, anneannene o zaman söyleyelim. Anneannesi dibini tutturun lütfen sütlacın ve <laughs> Sinem'e yedirin. Şevval için de aynı şekilde. Evet, şaşırdı tabii kızlar görmedikleri için. <laughs> Evet, mahallede.
Evet, şimdi yavaş yavaş güzelce bir tatlımız hazırlansın.
Tamam, biz tatlımızı karıştıralım. Bu arada siz pratik salata bölümümüze geçiyorsunuz.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz yine bugünkü pratik salata bölümümüze şimdi şöyle bir geçiş yapalım.
Tamam.
Bakalım neler yapacağız. Şöyle biliyorsunuz sürekli biz ne anlatıyoruz sevgili izleyicilerimiz buradan. Elinizin altında bulunacak böyle çöpe atmayacağınız, israf etmeyeceğiniz malzemelerde kullanın. Çok fazla bir şey gerek yok yani çok fazla bir şey almanıza da gerek yok. Sadece elinizdeki malzemenin nasıl yapıldığını bildikten sonra çok güzel yemekler ve salatalar yapabilirsiniz.
Evet, değerlendirmek önemli olan.
Evet, aynen öyle. Şimdi biz ne yaptık? Zaten iç pilavımızı hazırlamıştık. Onu ne yaptık? İki gördüğünüz gibi kepçe pilavımızı ayırdık. Şöyle tabağımızı köşelerine koyduk. Şu anda o hazır bir şekilde duruyor. Şöyle salatamızı alacalı bir şekilde şöyle bir güzelce bir soyalım. Güzelce bir soyduktan sonra şöyle salatalığı küçük küçük doğramamız lazım. Şöyle doğrayalım.
Evet, kızlar dikkatle izliyorlar. Bugün gayet güzel şeyler öğrendiler. Hem artık sütlaç nasıl yapılıyor. Ondan sonra tavuklu sandal sefası. Sonra ne yaptılar? Zeytinyağlı domateslerimizi doldurdular. Güzel dolmaları doldurdular. Şimdi de ustamızın hazırladığı salatayı görüyorlar.
Evet, şöyle domatesimizi, salatalığımızı önce bir doğradık. Sevgili izleyiciler, içine az bir şey şöyle kuş üzümü ilave yaptık. Ve şöyle bir kenarına gelecek şekilde şöyle bir dökelim. Gördüğünüz gibi şöyle koyalım. Evet. Şimdi domateslerimizin içini biliyorsunuz biz ne yaptık? Zeytinyağlı domates hazırlamıştık. Onların içlerini hazırlamıştık. Onları kesinlikle israf etmiyoruz. Biliyorsunuz israf dinimizde de haramdır. Kesinlikle atmıyoruz. Şöyle domateslerimizi küçük küçük doğrayacağız. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel bir lezzet ve tad olacak sevgili izleyicilerimiz. Fazla bir malzeme gerek duymadan elimizin altında sadece neler varsa onlardan siz de yapabilirsiniz. Şöyle şöyle doğramaya devam ediyoruz. Evet. Pilavımızı ayırdık şöyle. Ondan sonra şöyle domateslerimizi güzelce bir doğrayalım. Bugünkü pratik salata bölümümüzde.
Ben karıştırmaya devam edeyim mi?
Tabii ki edebilirsin.
Şöyle domatesimizi de doğradıktan sonra onu da şöyle gördüğünüz gibi diğer kenarına şöyle bir koyalım.
Bakalım.
Evet. Az şu suya tutalım.
Bu arada sütlacın dibi tutmasın diye ne yapacağız? Sürekli karıştıracağız, tamam mı? Sütlaç yaparken hiçbir zaman başından ayrılmıyoruz. Bunu da öğrenmiş olun kızlar.
Şöyle az bir şey de bir kaşar
Şimdi sütlaç gibi kokmaya başladı.
Evet, şimdi sütlaç kokusu gelmeye başladı.
peynirimiz vardı. Şöyle sevgili izleyiciler, az bir şey kaşar peynirimiz vardı. Onu da doğradık. Şöyle domatesimizin gördüğünüz gibi üzerine ilave yaptık. Ve şöyle yarım limonumuz vardı. Biliyorsunuz biz yarısını zeytinyağlı domates dolmamızda kullanmıştık. Ve şöyle limonlarımızı da ne yapalım? Şöyle bir görüntü olsun diye şöyle bir kapatalım.
Evet.
Evet, şöyle.
Sütlacımız hazır. Şimdi ne yapalım? Şöyle servis edelim.
Gördüğünüz gibi şöyle güzelce bir koyduktan sonra şöyle az bir şey bir dereotumuzdan alalım. Şöyle dereotumuzu çok ince bir şekilde şöyle bir doğrayalım. Evet, şöyle dereotumuzu da doğradıktan sonra şöyle salatamızın ortasına gördüğünüz gibi şöyle bir döküyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, şöyle. Hem çok kolay hem çok pratik. Sizin de rahatça yapabileceğiniz bir salata.
Şimdi bu bütün malzemeleri ben kullandıktan sonra sevgili izleyicilerimiz, şimdi az bir şey sadece bana fındık lazım. Şuradan biraz fındık alıyorum. Şöyle az bir şey biraz salatalığın üstüne, az bir şey de kaşarlı domateslerin üzerine koyduk şu anda.
Evet kızlar, şöyle bakın, tatlılar hazır. Siz de üzerine şöyle alın bakalım bir kuş üzümlerini serpin.
Şöyle üzerine çok hafif, fazla olmayacak şekilde şöyle biraz limon suyumuzu dökelim.
Bu şekilde mi?
Evet.
Şöyle şu kadar.
Gördüğünüz gibi limon suyu da döktükten sonra
Biliyorum, daha koyacağım ben ona.
çok hafif biraz şöyle biraz sirkemizden az bir şekilde ve az bir şey de bir sıvı yağımızı, zeytinyağımızdan şöyle üzerine hafifçe döktükten sonra bugünkü pratik salatamız da hazır bir şekilde şu anda sevgili izleyicilerimiz. Şöyle bir kenara alalım.
Hepsi bitecek mi?
Yok, hepsini koymamıza gerek yok.
Evet, şöyle salatamızı da aldık kenara sevgili izleyicilerimiz.
Ama koyalım da ziyan olmasın isterseniz. Evet, aferin size kızlar. Hadi bakalım. Nasıl kokuyor kızlar?
Çok güzel kokuyor.
Evet. Sinem dedi ki şimdi dedi sütlaç kokusu gelmeye başladı. Harikasınız. Evet, şöyle ne yapalım?
Anneannemin de tarçın koyduğunu hatırlıyorum ben.
Öyle değil mi? Tarçın da çok güzel bir koku veriyor. Ayrıca lezzet katıyor tabii ki sütlaçlara.
Evet. Ama kuru üzümü hatırlayamadım ben.
Efendim?
Anneannemin kuru üzüm yaptığını hiç hatırlamıyorum.
Yok, kuru üzüm koymanıza gerek yok. Bugün biz öyle tercih ettik. Kuş üzümü bu ayrıca sevgili Sinemciğim.
Kuş üzümü, affedersin.
Ama dilersen yine sütlacın üzerine fındık koyabilirsin, fıstık koyabilirsin, nar taneleri koyabilirsin. Nasıl seviyorsan, hatta meyveyle bile süsleyebilirsin böyle. Kiraz, vişne hiç fark etmez. Nasıl seviyorsan o şekilde renk katabilirsin, renklendirebilirsin. Hayırlı iftarlar diliyoruz.
Evet, güzel bir günün sonuna geldik. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.